Bursa T V ekranlarından mutlu akşamlar. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Tarihlerimiz yirmi dört Nisan Çarşamba'yı gösteriyor. Hemen ilk haberimizle başlıyoruz haber turumuza. Biliyorsunuz dün yirmi üç Nisan'dı. Hem Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'ydı hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümüydü. Devlet erkanı Anıtkabir'i ziyaret etti. Bakanlar, milletvekilleri koltuklarını çocuklara devretti ve günün sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da minik misafirleri vardı. on iki yaşındaki Buğlem hem lösemiden dolayı tedavi görüyordu. Güzel de bir sürprizi vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın annesi Tenzile Hanım'la birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kara kalemini yaparak hediye etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben size unutamayacağınız bir hediye vereceğim.
Bana unutmayacağım bir hediye verecek.
Evet, bunu kendim çizdim.
Bakın. Oo, vay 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 vay. Bu unutulur mu? Dün Irak'taydım. Kuzey Irak Başbakanı
Evet, sizi izledim. Biliyorum ben de.
benim telefonumun açılışını gördü. Ve telefonumun açılışında annemin görüntüsü vardı. Kim bu dedi? Annem dedi. Ne söylediyseniz onu uyguluyorsunuz dedi. Dedim anne unutulmaz ki. Ölse de unutulmaz. Buyur. Yakaladı kızım şu anda annem de benim bu unutulmaz hatıramı resmetmiş. Oh, oh, oh.
Buğlem iyi bir ressam Sayın Cumhurbaşkanım. Kişisel sergisini
Maşallah baksana.
Evet, kendi <laughs> kendi kişisel sergimi açtım.
Siyah kalem. Hmm.
altı yaşından beri yapıyorum ben aslında resim.
Maşallah.
Hastaneden beri aslında iki buçuk yaşında lösemi teşhisi konuldu bana.
Oo.
Evet, e, şu an bayağı var.
Şu anda eser var mı?
<laughs> Hatta kendi kişisel sergimi kırk beş
Yok. Hayır hayır. Atlatmadın mı hastalığı?
atlattım ama şu an ilaçlarımı kullanmaya devam ediyorum.
Hmm.
Bu sırada da kendimi ilerlettim ve size bu resmi yaptım. Kendi kişisel sergimi de kırk beş resimle açtım.
Maşallah. Maşallah.
Seneye bir daha sergim olacak, sizi de davet edeceğim, unutmayın.
Unutmayalım inşallah.
Tamam.
Oh oh.
Ve operasyon haberiyle devam ediyoruz. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yine sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis ve çocuk müstehcenliği suçlarına yönelik jandarma tarafından düzenlenen Sibergöz otuz üç operasyonunun detaylarını açıkladı ve bu operasyonda on altı kişinin yakalandığını duyurdu. Yerlikaya on bir ilde nitelikli dolandırıcılık suçlarından kaynaklı mal varlığını ve aklama suçlarına yönelik tespit ettikleri şüphelilere eş zamanlı baskın düzenlendiğini Sibergöz operasyonuyla duyurdu ve ayrıyeten kırk yedi şüphelinin de yakalandığını açıkladı. Bununla ilgili biz de detayları sizlere aktarıyoruz efendim ve yine Numan Kurtulmuş'la devam edelim. Meclis Başkanı Kurtulmuş, meclisin açılışının yüz dördüncü yıl dönümün sebebiyle bir resepsiyon verilmişti biliyorsunuz. Burada da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gündemde özel oturumda biliyorsunuz yeni anayasa konusundaki yeni düzenleme yapılacağına dair söylentiler vardı ve bununla ilgili siyasi partilerle görüşme yapıp yapmayacağı soruldu. Gazetecilerin sorularına istinaden yeni bir anayasa yapılabilmenin ilk koşulunun siyasi bir iklimin oluşturulması olduğunu dile getirdi Kurtulmuş ve hiçbir önyargı içerisinde olmadan herkesin bu işe samimi bir şekilde yaklaşması gerekiyor. Bunun içinse gerekli zemini öncelikle oluşturmamız lazım. Temaslarımızı sürdüreceğiz. Partiler birbirlerine gidip gelecekler. Hem grubu bulunan hem de mecliste grubu bulunmayan siyasi partilerin görüşleri ve Türkiye'de tabii ki de sivil toplum kuruluşlarının, üniversitelerinin, hukuk camiasının görüşlerini alarak bir fikir birliği sağlayacağız ve samimi bir şekilde anayasada yapılacak yeni düzenlemeleri masaya yatıracağız. Öncelikle bunun zeminini oluşturmamız gerekiyor dedi Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yeni yasa, yeni anayasa açıklamasıyla ilgili görüşleri bu şekildeydi. Sevgili seyirciler, üzücü bir haberimiz var. Ee, sırada bir dönem kendisi Trabzonspor Kulübü'ne başkanlık da yapmıştı. Eski siyasetçi, iş insanı ve Trabzonspor Kulübü'nün eski başkanı Mehmet Ali Yılmaz, efendim Beşiktaş'taki evinde kızı tarafından ölü bulundu. Ölüm nedeniyle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Spordan sorumlu devlet bakanı olarak da kendisi görev yapmıştı. Geçmişine yönelik bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Trabzon'un Of ilçesinde doğduğunu söyleyebiliriz. Hem kabinede görev almıştı bakan olarak hem de Trabzonspor Kulübü'nde Bir dönem başkanlık yapmıştı. Trabzon'un milletvekiliydi aynı zamanda. Spordan sorumlu devlet bakanıydı. Kendisi dönemin, evet, yakınlarına başsağlığı dileyelim. Kendisine de Allah'tan rahmet dileyelim. Evet, bu üzücü haberin ardından sizi şimdi Samsun'da yapılan uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon haberine götüreceğiz. Samsun'da uyuşturucu tacirlerine emniyet güçleri, narkotik ekipleri göz açtırmadı ve on şüpheliye kıskıvrak yakalandı. Bunların ticareti yaptığı tespit edildi. Ev ve iş yerlerinde sabah saat altıda düzenlenen baskında çok sayıda çantalarında gizlenmiş, muhtelif yerlerde gizlenmiş uyuşturucu maddeye ve metamfetamin başta olmak üzere sentetik hap, yine aynı şekilde hassas terazi ve uyuşturucu yapımında kullanılan aparatlara narkotik ekipleri el koydu. Aynı zamanda iki yüz yirmi iki yüz yirmi dokuz bin T L nakit para, çok sayıda ruhsatsız tabanca ve tabanca mermisini de ele geçirdi ekipler. Samsun'da uyuşturucu operasyonunda on kişi gözaltına alındı. Ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın bitimini büyük bir özenle beklediği, dört gözle beklediği milli gemi var efendim. Bununla ilgili şimdi görüntüleri getireceğiz. Milgem adı Türkiye'nin ilk istif gemisi olarak geçiyor ve bir ay sonra göreve hazır.
Şu anda rıhtımımızda iki adet gemimiz var. Bunlardan bir tanesi beş yüz on beş bordo numaralı ilk milli fırkateynimiz. T C G İstanbul'u görüyorsunuz. Hemen sağ tarafımızda ise Pakistan Milgem Korvet Projesi'nin ilk gemisi P N S Babur korvetini görmektesiniz. Her iki gemimizi de teslim ettik. Açık işlem maddelerinin ve eğitimlerinin faaliyetlerinin tamamlanmasını bekliyoruz. İstanbul gemimizin de eğitimleri büyük bir hızla devam etmektedir. Mavi vatanımızda görev yapmaya hazırdır. Gelişmiş komuta kontrol sistemleriyle, etkin komuta kontrol sistemleri ve artan sensör ve silahlarıyla çok etkin bir vuruş gücüne sahip olacaktır. Bu anlamda devam eden gemilerle birlikte deniz kuvvetlerimize çok önemli bir yetenek kazanacağını değerlendiriyorum. yüzde seksen yerlilik oranıyla bulunmaktadır. Tek eksik noktamız olan ana tahrik sistemleri, yani makinaları da büyük bir gayretle millileştirme, yerlileştirme yolunda devam ediyoruz. yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir tarihinde denize indirilen İstanbul Fırkateynimiz on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle de teslim edilmiştir. Şu anda testlerden kalan açık işlem maddelerinin giderilmesi ve eğitim faaliyetlerine devam ediyoruz. Yaklaşık bir ay içerisinde tamamıyla donanmamıza katılmasını da bekliyoruz.
Evet, Çanakkale Savaşları'nın üzerinden tam yüz dokuz yıl geçmesine rağmen elli yedinci alayla ilgili şaibeler bir türlü kurul, e, kuruluşuyla ilgili şaibeler bir türlü bitmiyor efendim. Gelibolu'da mı kuruldu, Tekirdağ'da mı kuruldu derken Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ndeki yetkililerden İsmail Sabah beş yıllık çalışma sonucunda hazırladığı doktorasında diyor ki bu elli yedinci alay Tekirdağ'da değil Gelibolu'da kuruldu.
Hem on dokuz Tümen'in hem de on dokuz Tümen'in alaylarından biri olan elli yedinci alayın ilk kuruluş çalışmalarının Gelibolu'da başladığını kesinlikle söyleyebiliriz. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz on beş tarihinde Gelibolu'da elli yedinci alayın birinci taburu teşkil ediliyor. Hatta bunun için kurbanlar kesiliyor ve dualar okunuyor. otuz bir Ocak bin dokuz yüz on beş tarihine geldiğimizde on dokuz Tümen Komutanlığı'na atanmış olan Kurmay Yarbay Mustafa Kemal Bey'in ilk olarak Gelibolu'ya geldiğini, on dokuzuncu Tümeni Çanakkale Savaşları'nda ün salacağı on dokuzuncu Tümeni ve on dokuzuncu Tümen'in elli yedinci alayını ilk defa burada gördüğünü, tümeni buradan alarak yine otuz bir Ocak akşamı Tekirdağ'a hareket ettiğini ve bir Şubat bin dokuz yüz on beş tarihinde de Tekirdağ'a ulaştığını görüyoruz. Aslında biz böylelikle bu zamana kadar Tekirdağ'da kurulduğu zannedilen ve Mustafa Kemal Bey'in ilk defa Tekirdağ'da karşılaştığı zannedilen on dokuz Tümen'in aslında Gelibolu'da kurulduğunu, keza elli yedinci alayında Gelibolu'da kurulduğunu ve Tümen Komutanı Mustafa Kemal Bey'in bizzat kendisinin Gelibolu'ya gelerek tümeni buradan alıp Tekirdağ'a götürdüğünü tespit etmiş olduk. Dolayısıyla Çanakkale Savaşları'nın en çok tanınan, belki de en meşhur alayı olan elli yedinci alayın aslında bilinenin aksine Tekirdağ'da değil Gelibolu'da kurulmuş olduğu, Mustafa Kemal Atatürk'ün de tümeni ve elli yedinci alayı Tekirdağ'da değil Gelibolu'da ilk defa karşılaştığı ve buradan kendisi alarak Tekirdağ'a gittiğini ve teşkilat çalışmalarını Tekirdağ'da tamamladığını gördük.
Fırsatçı ev sahipleri kiracılarına göz açtırmıyor. Bu kez ilginç olay İstanbul Kartal'da yaşandı. Kiracısının evden çıkmasını isteyen ev sahibi ilginç bir yönteme başvurdu. İddiaya göre kanalizasyon deliğini tıkadı ve orada yaşayanlar da tabii ki kanalizasyon deliği tıkanınca kötü kokulara maruz kaldılar ve yirmi gündür evlerindeki tuvaleti kullanamadıkları için camiye gidiyorlar.
Böyle kokudan ne yatabiliyoruz ne durabiliyoruz. Buyurun.
Bu haldeyiz işte. on beş günden beri böyleyiz. Eşim var, torunlar var. Anneleri çalışıyor, ben bakıyorum torunlara.
Neler yaşandı?
Vallahi hiçbir şey de yaşanmadı aslında. Bir sefer bir çıkın dedi. Ondan sonra ne bileyim ben boruyu tıkamış gitti köye on beş gün. Bazen kaçıyor evden.
Eve girerken e, annemler konuşmuşlardı, bir sene sonra, iki sene sonra çık diyeceksen hiç girmeyelim, tutmayalım diye.
Evet.
Bir sene sonrasında ama e, kiralar artınca muhtemelen evden çıkarmak için çıkın evimden diye bir diretti. İhtar gönderdi kızım oturacak diye. Sonrasında annemler de kabul etmedi haliyle. E, kiralarını düzenli olarak ödüyorlar. Düzenli olarak da artışlarını yapıyorlar, zam artışlarını. Ama buna rağmen çıkın evimden istemiyorum diyor. Bu daha önce bir olmuştu yine böyle bir tıkanma olayı ama bu kazaydı. Hani bilerek yapılmış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Üst katla alakalıydı. Orada da kiracı vardı, onu da zorla çıkardı. Sonra kendisi geldi, oturuyormuş gibi yapıyor şu anda. Normal kanalizasyon giderinde bir şey yok. Alt kattan ara, ara kat var altta, onu tıkıyor sanırım. Ondan dolayı burası taşıyor. Daha önce tıkandığında yine alt kattan açmışlardı çünkü.
Bakalım diyoruz, baktırmıyor.
<coughs> Şimdi de aynen ya siz yaptırın ya biz yaptıralım diyoruz.
Kapıyı açıp da baktırmıyor bize. He.
Adam kendisi muhatap olmuyor, telefonlara çıkmıyor, kapıya çıkmıyor.
Sıradaki haberimiz hayvanseverler için diyebiliriz. Silivri'de bir köpeğin karavanda aç ve susuz bırakıldığına dair iddialı haberler sosyal medyada yayınlanmıştı. Bununla ilgili köpeğin sahibine ulaşıldı efendim. Bakın kendisi neler söyledi. Aslında olay hiç de göründüğü gibi değilmiş.
Şimdi sosyal medyada e, asılsız haberler yapılıyor, gereksiz haberler. E, benim köpeğim benimle on beş yıldır beraber. Benim oğlum o artık. on beş yıldır beraber gezmediğimiz, her e, gitmediğimiz yer kalmadı. Karavanda yaşıyoruz normalde. Annemin kanser hastası olma sebebiyle tedavisi için Silivri'ye geldim. E, evde köpeğe bakmamız zaten e, söz konusu değil. Zaten karavanda yaşıyorduk ve karavanda köpeğim yaşamaya devam ediyor. Evle karavan arası elli metre. Günde iki defa çıkartılıp gezdiriliyor. Maması, suyu ve ilaçları veriliyor. Herhangi bir problem yok. Ee, söylenildiği gibi böyle beş gün dolaştırılmıyor, bakılmıyor, aç susuz duruyor, havasız kalıyor, havasız kalma ihtimali de yok.
Sosyal medyada tepkiler var.
Evet, hava, havasız kalma ihtimali yok çünkü hem havalandırması açık hem pencere açık. Yani karavanın arka tarafında da alan var. O kendisi önde duruyor, arkaya gidiyor. Yani onun keyfine kalmış bir şekilde. Yani e, bir sıkıntı yok. Hatta şöyle köpeğimi de gösterirseniz, bu bakılmayan, bakımsız gibi bir hayvan mı? on beş yaşında bu hayvan. Oğlum, Diablo gel. Bak bakalım. Gel. Hop. Heh, heh. Hani oğlum, bak şuraya bak. Hareket, hızlan, hızlılığa bak.
Kurtuldu, çok zor geldi ve bir titremesi var. Onun için ilaçları da düzenli olarak kullanılıyor. İç ve dış parazitleri yapılıyor. Yani herhangi bir sağlık problemi yok. on beş yaşında bu gördüğünüz hayvan. Burada güven içerisinde düzgün bakılıyor.
Tokat'a gideceğiz şimdi. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde deprem meydana gelmiş ve gün ağarmaya başladığında depremin boyutu bazı ilçelerde hasar verici nitelikteydi. Ama hasar görmeyen bir yer vardı. Serastopolis antik kenti depremden etkilenmedi ve Tokat'ın Sulusaray İlçesi Belediye Başkanı Davut Kılıç bakın neler söyledi.
Kentimizde gördüğünüz gibi herhangi bir yıkım yok. Yani herhangi bir taş bile oynaması yok. O da o döneme ait yapılan yapıların demek ki biraz daha sağlam ve o zamanki şartlarda mühendislik hizmetlerinin aldığı görülüyor. Bizim ilk depremde ve sonrasında dört nokta yedi, akabinde dört nokta bir deprem oldu. Ertesi günde saat on sekiz on bir sularında beş nokta yedi depremde biliyorsunuz ilçemiz merkezi bir deprem meydana geldi. Bu depremler sonucunda ilçe merkezimizde o, bu, o antik kentin olduğu bölgede, yani bu antik kentin üzerinde kurulmuş e, binalarımız birinci derece sit alanı olduğu için çok eski yapılar. E, bu yapılarımızda, eski yapılarımızda bayağı bir hasar var. Ama çok şükür ki hem burada hem köylerimizde herhangi bir can kaybı yok. Ciddi bir yaralanma yok. E, küçük ufak tefek böyle sıyrık dediğim şekillerle atlatmış olduk. Bütün e, Sulusaray'ımıza, köylerimize, ilimize, komşu ilimiz Yozgat'a ve ülkemize geçmiş olsun. Bu kazı çalışmaları bin dokuz yüz seksen yedi yılında sondaj kazısı Tokat Müze Müdürlüğü tarafından başladı ve e, buradaki tahmin edilen antik kentin henüz daha yüzde onu bile ortaya çıkarılmadı. Çok katlı bir yapılar olmadığı için çok fazla zarar görmemiş şu andaki baktığımız şeye göre. Bir de işte yani o zamanki yapı tekniğine uygun yapılmış. Yani öyle bir teknik inceleme, bir herhangi bir gözle baktığımızdan bir şey görmediği için ayrıntılı bir inceleme yapılmadı ama ilk baktığımızda ön tespitlerde herhangi bir şey olmadı.
Sırada güzel bir haberimiz var sevgili seyirciler. Sporla ilgilenenlerin dikkatini çekecek bu haberimiz. Biliyor muydunuz? Türkiye Barolar Birliği on üçüncü Avukat Spor Oyunları her yıl on altı yirmi dört Nisan tarihleri arasında gerçekleşiyordu. Bu kez turnuvanın ayağı Antalya'da gerçekleşti. Tek katılım şartı vardı. Hepsi birer hukukçu ya da hukukçu adaylarıydı. Turnuvanın sonunda da tabii ki Bursa Barosu Uludağ Futbol Takımı efendim şampiyon oldu. Bizler de kendisini tebrik ediyoruz. Türkiye Barolar Birliği Avukat Spor Oyunları'nın on on altıncısı gerçekleşti ve Atatürk Kupası'nda Bursa Barosu Uludağ Futbol Takımı Futbol Gümüş Grup şampiyonu oldu. Bizler de tebrik ediyoruz efendim. Spor sadece futboldan ibaret değil. Onlar aynı zamanda hem kadın erkek futbol takımı, yine aynı kategoride voleybol, basketbol, tenis, masa tenisi ve satrançta da kadın erkek olarak bu branşlarda da turnuva düzenlemişler. Türkiye Barolar Birliği bu sene on üçüncüsünü Antalya'da düzenliyor ve şampiyon takım Bursa Barosu Uludağ Futbol Takımı oluyor. Bizler de tebrik ediyoruz kendilerini. Bu güzel haberi de sizlerle paylaştıktan sonra geçelim Bursaspor'umuza. Bursaspor'da sular durulmuyor biliyorsunuz. üçüncü lige düşmemiz garantilendi ve yine Diyarbakırspor'la karşılaşacağız. İlk yarının e, rövanş maçı olacak niteliğindeydi ama bu maçla ilgili yaptırımlar gelmeye başlayınca Diyarbakırspor Kulübü Başkanı Serkan Genç şöyle bir açıklamada bulundu. Hakkımızda bu taraftar yasağı ile ilgili karar kaldırılmazsa, bu karar geri alınmazsa Bursaspor maçında sahaya çıkmayacaklarını söylediler. Peki neler olmuştu ligin ilk yarısında Atatürk Stadyumunda, hemen hatırlayalım. yirmi beşinci dakikada Yasin Dülger ve seksen ikinci dakikada Bünyamin Yürür'ün attığı gollerle iki sıfır öndeydi. Karşılaşmanın seksen dokuzuncu dakikasında oyuncular arasında ikili bir mücadele yaşanmış ve olaylar baş göstermişti. Kaptan Çağatay Yılmaz, yine değerli oyunculardan Bilal Güney, Diyarbakırspor'dan Bünyamin Yürür, Cem Çelik ve Serhat Çalışan kırmızı kart görmüştü. Olaylı maçın görüntülerinin izlenmesinin ardından Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti her iki takımda ve P F D K tarafından Bursasporlu Çağatay Yılmaz altı maç oyun oynamama cezası almıştı ve bir maçta men edilmişti Ertuğrul Kurt, Kurtuluş. Bununla ilgili yine Bursaspor iki maç seyircisiz oynama cezası almıştı. Şimdi ikinci yarıda rövanş karşılaşması içinse Diyarbakırspor'la karşılaşma biliyorsunuz onların evinde oynanacak. Bursaspor deplasmana gidecek ama Diyarbakır İl Spor Güvenlik Kurulu taraftar yasağı getirdi. Buna da Diyarbakırspor tepki gösterdi. Bu karar geri alınmazsa biz karşılaşmaya çıkmayacağız dedi. Ne olur üç sıfır hükmen e, yenik sayılırlar. Bizler de takipçisi olacağız. Bakalım gelişmeler nasıl yaşanacak? Bursaspor cephesinden bir açıklama gelecek mi? Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte, saatler on sekizi gösterdiğinde görüşünceye dek hoşça kalın.